Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yüz aboneye özel beklediğiniz Brawl Stars on altı bin kupalık hesap çekilişi geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabımız on altı bin kupa. Şöyle bir hesabımızı gezdirelim. Hesap otuz yedi karakterli. Böyle gösteriyorum karakterleri. Edgar falan var. Karakterlerimizi şöyle hızlı girip çıkacağız. Nita beş yüz elli dokuz kupa, Jim beş yüz dört. Böyle arkadaşlar. Noel Baba Mike varmış. sekiz bit, Ems, El Primo, Rosa, Daryl, Carl, Jackie, Bibi, Mortis. Arkadaş, arkadaşlar hesap harika. Rak Bili, Rak Babili, Mortis öyle bir şey, Mortis. Sonra Piper, Sprout, Shelly. Arkadaşlar hesap bayağı güzel ya. Baksanıza şuna. Rock Yıldızı Colt, Bear, Frank, Tara, Mavi Tara var hatta. Rico, Pam, Barley, mister P, Ajan mister P, Tavşan Penny, Max, Tick, Nani, Nani'nin de kostümü var. Sutu, Gale, Surge, Edgar, Colette. Arkadaşlar hesap dolu dolu. Arkadaşlar yeni bir birlik kurduk. Birliğimiz şu anda çok güzel bir birlik. Bu birliğimize gelmeyi unutmayalım. Yani arkadaşlar birlik şöyle, hatta herkese kıdemli yapıyoruz. Evet, bu kıdemliymiş zaten. Arkadaşlar birliğimiz yüz doksan yedi bin kupa. Kulüp etiketi. Arkadaşlar yapmanız gereken bu, nasıl katılacağım katılacaksınız? Ben size söyleyeyim. Kanalımıza abone olacaksınız ve de şu birliğimize gelmeniz gerekiyor. Eğer birliğimize gelemezseniz biz bunu e, biz bunu yapamayız. Çünkü biz size birliğimizde atıyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, R T on kazandı diyorum. R T on yanımıza gelecek. Ben ona girmesi girecek arkadaşlar. Ve de e, bu hesap onun olacak. Biz bu hesaptan çıkacağız. Böyle arkadaşlar. Şu anda yapmanız gerekenler ekranda yazıyordur. Şu anda yapmanız gerekenler ekranda yazıyor. Siz onlara uygun yapıp geliyorsunuz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay. Çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Görüşürüz.